Sevgili eşime, yeni bir ben doğdu içimde. Hızlı bir değişim sürecindeyim. Bendeki eski payın saklı yüreğimde. İçsel ritmim hızlandı. Sürüklüyor beni peşinde. Bu doyulmaz mutluluğu seninle yaşamak istiyorum. Hayatın sırlarını çözesim var seninle. Haydi tut ellerimi. Gönlündeki hazineyi paylaşmaz mısın benimle? Zira ikimiz de kutsal yolun yolcusuyuz. İçsel sınavımızı bitirip doğruyu buluruz. Haydi ver ellerini, korkma. Bırakalım kendimizi mutluluğa. Kendi değerlerinle tanış ve bir sen doğsun içinde. Yeni sen ve yeni ben. Bak, bizi seyrediyorum göz bebeğinde. İçimizdeki ırmak çağlasın. Bu heyecan yarım kalmasın. Var mısın birlikte ölümsüz olalım ve ebediyen hiç ayrılmayalım. Ebediyen hiç ayrılmayalım. Hiç ayrılmayalım.